Ne yapıyorsun Hafsa?
Maymun oldum ben. <laughs>
<laughs> Hafsa maymun olmuş arkadaşlar.
Au.
Ee, ne yapacaksın şimdi orada?
İneceğim de artık. Elim düşmüyor.
Ama düşmedi oradan. Şurada ne var Hafsa? Şurada şu kutuda.
Ne?
Şu kutuda ne gelmiş biliyor musun?
Bunu.
Ben biliyorum orada ne olduğunu sanki.
Ne?
Aç bakalım bir.
Sen aç.
İnternetten bir şey almıştım sana.
Ne yedin?
Bilmiyorum. Aç bakalım.
Ne nasıl açacağım? Oyuncak mı aldın?
Hı hı.
Ne?
Aa.
Aa! Yes!
Ne yapsa?
Afacan köpek! Afacan köpek!
Hani?
Afacan köpek!
Evet öbür.
Orada
Diğer ne yapsa?
Ya!
Hayır diğer ne? Hayır kavga etmiyoruz bebeğim ama. Hafsa ik ikimiz de kullanacağız.
Bunu, bunun,
Tamam ikimiz de kullanacağız.
bunun eline ed, em, köpek koyuyoruz ve bir, iki, üç, dört yapınca yüzüme yüzü geliyor.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Yani o pie in the face.
Payım şey.
Pie in the face. Evet, onun, onun akşam oynayacağız. Tamam mı?
Tamam.
Tamam öbürünü göster bakayım arkadaşlarına diğerine.
Tamam. Afacan köpek.
Evet. Tam neymiş işte göster. Şuraya gel de şu, bu tarafa doğru. Orası biraz daha ışık. Evet. Evet.
Afacan köpek.
Tam neymiş o işte?
Afacan köpek.
Bu tarafa doğru gel. Biraz daha gel.
Afacan köpek kaka yapıyor.
Tamam bakalım bakayım. Göster bakayım bir. Şu, şuradan şöyle bir göster bir. Aa evet arkadaşlar bak böyle afacan köpek varmış. Hafsa bunu internette görmüştü. Çok beğenmişti.
Elifler de var.
Evet afacan köpek arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu ben artık Elif istiyorum. Gördüğüm her gün seviyorum artık.
Tamam. Şimdi arkasını çekiyor bakalım bir.
Ensar'ın elinde emzik var.
Evet arkadaşlar afacan köpek böyle bir şey arkadaşlar. Ama tabi yani şekli yani buna benzemiyor ama böyle bir şey.
Bakın arkadaşlar, bu afacan küçük buradan sıkıyor, kakasını yapıyor. Öncelikle yemeğini yapıyorlar. Bak burada kaka yapıyor.
Oo, çok ayıp ama Hafsa.
Ay.
Ama biz bunu oyunu oynayamayız ki, ayıp ama bu. Değil mi?
O, o slime.
Slime ha slime'miş ya, kaka değilmiş arkadaşlar.
<laughs>
Tamam özür diliyoruz. Tamam.
Ama kötü kokuyor.
Tamam biz ne tamam biz kaka demeyelim o zaman, biz sadece slime diyelim. Tamam.
Kaka.
Hayır hayır Hafsa olmaz.
Ayıp değil.
Ensar ağzındaki ne senin?
Emzik. O benim emziğim.
Ama sen ama sen kocamansın ama Ensar ya. O ne? O da mı emzik? Tamam.
<laughs> Ensar'la verimizi bulduk.
Tamam. Tamam. Ne o?
Baba bu ne? Bu ne?
Bilmiyorum. Tamam o zaman Hafsa, o zaman akşam bunlardan almamız lazım ama o zaman değil mi? O şey yapmamız için.
Evet.
Başka ne varmış? Aa bak.
Sadece bunu yapalım.
Evet evet Hafsa bak burada gösteriyor. Bak burada gösteriyor.
Hı hı.
Bak görüyor musun? Çocuk kafasını arkaya koyuyor. Buradan şöyle pat diye vuracak onun suratına. Evet. Tamam o zaman arkadaşlar el sallayalım Hafsa.
Bay bay arkadaşlar, kanalıma abone olmayı yorumlarda bekliyoruz. Bay bay.